Merhaba arkadaşlar, Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum hepinize de. Arkadaşlar günlerden pazar ve benim kargo hazırlama telaşım oluyor biliyorsunuz bugün. Pazar gününden hazırlamaya başlıyorum. Ve pazartesi günü anlaşmalı kargom, kuryem gelip alıyor kolilerimi. Evet, hepsini seçtim, ayarladım, kutulara koydum. İsimlerini, notlarını iliştirdim. Evet, hangi ile hangi ürünleri gönderiyoruz video gördüğünüz gibi. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Hemen şuradan şu kutumla başlayayım. Evet, İzmir'den Melike Hanım'a 2 adet Granovia gönderiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tükendi. Yok maalesef, 8 tane gelmişti arkadaşlar. Alanlar 2 adet 2 adet alınca hemencecik bitti. Umarım yeniden gelir seraya. Evet, bu şekilde nereye gidiyordu? İzmir. İzmir'e güzelliklerle gitsin inşallah. Bunu hemen şöyle kenara koyalım arkadaşlar. Evet. Ankara Binnur Hanım'a bu şekilde Krasula morgansımız gidiyor. Bol tomurcuklu, bol çiçek açmış bir şekilde. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Evet. Güzel günlerde büyüsün inşallah Binnur Hanım. Hemen bunu da bu şekilde kaldırmak istiyorum. Şöyle kenara. Geç kaldım bugün biraz arkadaşlar. Evet, yine 2 adet Granovia'mız var. Muğla'ya Tülin Hanım'a gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bol bebekli. Bu çok güzelmiş ama <laughs> ilk alanlardan olunca Tülin Hanım gayet güzel bir seçim yapmış. Evet, 2 tane Granovia'mız Tülin Hanım'a Muğla'ya gidiyor. Güzel, sağlıklı, mutlu günlerde büyütür inşallah. Evet, bu şekilde bu kutumuzu da kaldırıyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle şu tepsime gelmek istiyorum. Evet, İstanbul yolcuları demişim. Melek ablacığım. Hemen şöyle başlayayım arkadaşlar. <clears throat> Bu şekilde Kaya kaktüsümüz. Renginin olmadığına bakmayın. Özel bir tür. Ekveria Mirina 5,5'luk saksıda. Evet. Bu şekilde Ekveria Sıhaviana galiba ismi arkadaşlar. Renk yine maalesef dışarıya çıkmak için gerçekten can atıyoruz. Her gün hava raporunu kontrol ediyorum arkadaşlar. Bizim hala Kayseri'de eksi soğuklarımız var. Graptoları çıkardım. Eksi 2'ler var, eksi 3'ler var. Onlarla graptoların bir şey olmuyor ama ekveriyalar, krasulalar etkilenebilir. Onun için havaların ısınmasını bekliyorum ama galiba Mart bitene kadar ben dışarı çıkamayacağım arkadaşlar. Çünkü giden sene dondurmuştum birçok sukulentimi. Bu sene aynı şeyi yaşamak istemiyorum. Bu şekilde bol bebekli bir ekveriyamız var. Melek ablacığım gayet zevkli seçimler. Eldivenim yırtılmış, kötü mü gözüküyor arkadaşlar? <laughs> Evet, yine bu şekilde bol bebekli bir ekveriyamız var. Çok güzel gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde özel mi özel bir kaktüsümüz var. 3 adet gelmişti arkadaşlar. Bir tanesi yeni yuvasını böylelikle bulmuş oldu. Sonra yine çok satışını yaptığım bonsai sedumumuz var. Kendime dikmiştim. Böyle kendime dikip dikip <laughs> satıyorum işte. Gördüğünüz gibi çok güzel. Bu bonsai sedumumuzu da göndereceğiz Melek ablama. Yine bu şekilde yine çok zevkli bir seçim. Bir adet gelmişti. Bu şekilde kaktüsümüzü de Melek ablacığıma gönderiyorum. Güzel günlerde büyütsün inşallah. Gerçekten yani alışveriş bir yana o kadar içten, o kadar candan bir insan ki çok seviyorum kendisini. Sevgiler yolluyorum ablacığım. Evet, bunu da şöyle kenara kaldıralım arkadaşlar. Bakalım şimdi sırada ne var? Evet, şu şekilde bir tepsimiz var. Şu viyolü bir kaldırmak istiyorum. Dişlerim gıcırdadı. Ay bir hoş oldum. Masanın üstünde toprak olunca. Şöyle arkadaşlar, kameramızı biraz indirmeye gerek var mı? Yok galiba. Evet. Şimdi oradan alıp alıp tekrardan dur bakalım arkadaşlar. Şöyle bir kutu getireyim ben hemen.
Evet, Kayseri bulanık, yağmur yağacak gibi, yağmayacak gibi böyle enteresan tuhaf bir hava var şu anda. Şöyle alayım. Evet arkadaşlar. Hemen Esma Hanım'ın Aksaray Esma Hanım'ın ürünlerini göstermeye başlıyorum. Bu şekilde iki adet kaktüsümüz var. Şato kaktüs diyor kendisi. Kimileri radyasyon kaktüs diyor. Bana sorarsanız sadece kaktüs. <laughs> Hemen bu iki kaktüsümüzü şöyle kenara alıyorum. Sonra arkadaşlar, evet biraz önce de göstermiştim ya, renginin böyle olduğuna bakmayın. Özel bir tür Ekveria Mini Bella arkadaşlar. 5,5'luk saksıda 2 adet mini Bella'mız var. Evet, sonra 2 adet de yine özel bir tür olan Mini Bella Variegata tarzı 5,5'luk saksıda 2 adet sukulentimiz var. Onları da şöyle kenara doğru alıyorum. Bir adet Grapto Rusbi var arkadaşlar. Çok güzel bir seçimdi gerçekten. Bir adet 5,5'luk saksıda Ekveria elegansımız var. Bu şekilde tatlış bir ekveriyamız var. Gördüğünüz gibi çok güzel bebekli. Evet, bu şekilde bir sukulentimiz var. Pakeveria gillerden. Evet, bu şekilde bir sukulentimiz var yine bol bebekli. Böyle gri tonlarda sukulentimiz var arkadaşlar. İki rozetli, gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Ekveria pulvinatamız var. Yine rengi yok ama bunların ucu çok güzel bir şekilde kızarıyor. Bilenler biliyordur. Şu telefonun da ben hemen bir Wi-Fi'sini kapatayım. Bildirimler buradan <laughs> gelmeye devam ediyor. Evet, kapattık arkadaşlar. Buliye, Ekveria Buliyemiz arkadaşlar. Yine bir adet Ekveria'mız var. İsmini notlarımda var ama şu anda telaffuz edemeyeceğim. Ekveria nodulosa'mız var. Arkadaşlar şu eldiveni ben bir değiştireyim ya. Çok huylandım. <laughs> Aa, sanki eldiven yokmuş gibi. Ay inanmıyorum.
Evet. Şimdi daha güzel. Bu şekilde çok güzel bir ekveryamız var. Gördüğünüz gibi çok güzel arkadaşlar. Çikolata rengini almaya başladı. Ekverya Nana Hukumini var. Çok tatlı. Kendime iki tane diktim ben. Nana Hukumini. <laughs> İsmini söyleyebildim. Yine Ekverya Nana Hukumini 2 adet. Ve bir adet. Ay bu nasıl güzel arkadaşlar. Bu sefer kendime de dikmek istiyordum ben bundan. Evet. Granovia gördüğünüz gibi çok güzel. Evet. Ekveriyaların anası arkadaşlar. <laughs> Özel tür ekveriyaları bulalım derken birçok arkadaşımızın yok ettiği ama gerçekten kraliçe bir ekveriya. Ekveriya Glauca. Belki de bütün ekveriyalar bundan hibritlenerek çoğaldılar. Bilmiyorum. Bu bir anne, bu bir anneanne arkadaşlar. Ekveria Glauca. Gördüğünüz gibi bir adet de Ekveria Glauca'mız var. Şöyle, evet. Tepsimizi biraz çekeyim bu tarafa. Laoi hibriti Asenta. Ekveria Asenta. Son bir adet kalmıştı. Ben bunu çok seviyordum arkadaşlar. Ne zaman satılacak? Kim alacak diye bekliyordum. Esma Hanım aldı. Ben kendime aldım zaten. Çok güzel. Gerçekten çok tatlı. Pudralı yaprakları ve Ekveria Deppiyemiz arkadaşlar. Bunun da gerçek rengi değil. Bu da yine renk alacak. Dediğim gibi bir an önce dışarıya çıkmak için can atıyoruz. Evet. Ekveria'da Deppiyemiz. Hemencecik bu ürünleri de kaldırıyorum. Ben niye bugün geç kaldım arkadaşlar? Ne yaptım ki? Kargomda bayağı varmış aslında. Ne ara hazırlayacağım? Yarına yetiştiremiyorum. Adres bilgileri oydu buydu. Son anda kargolar çıkıyor. EFT'ler geliyor derken. Evet Esma Hanımcığım. Güzel günlerde büyütün İnşallah. Bir kargomuz daha vardı. Göstermedim galiba. Evet, hemen şunu da göstermek istiyorum. Giresun yolcuları arkadaşlar. Bu şekilde Ekveria değil. Crassula. Crassula Morgans arkadaşlar. Giresun'a gidiyor. Ve bu şekilde 3 adet Ekveria perlemiz.
Giresun'a gidiyor. Çok güzel gördüğünüz gibi bol bebekli, bol rozetli ve 2 adet de tesbihim kalmıştı. Tesbihlerimiz de yine gidiyor güzel günlerde inşallah. Bütün çiçek alan arkadaşlar veya almayan arkadaşlar, herkes çiçeklerini, kaktüslerini inşallah sağlıklı güzel günlerde büyütürler. Şimdi son kolimize geçmek istiyorum arkadaşlar. İstanbul yolcuları Murat Bey. Evet. Öncelikle <laughs> en sona bıraktım bunu. Burada iki tane kavanoz görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, toprak satışını <laughs> an itibariyle toprak satışını bırakıyorum ve yazdan yaptığım, kendim odun ateşiyle kaynattığım kahvaltılık sosumu satışa <laughs> çıkarıyorum dermişim. Evet, 2 adet kahvaltılık sosumuz İstanbul'a gidiyor. Afiyetle inşallah. Zaten hep gitti. <laughs> Ben ödem yapıyor, diyet yapıyorum diye bir kavanoz bile yiyemedim arkadaşlar. Yazın odun ateşinde, köyde giydim böyle şalvarımı, yazmamı, dülbentimi bağladım. Bir kazan kahvaltı sos kaynattım. Diyet yapıyorum, ödem yapar diye bir kavanoz bile tüketmedim ama böyle kargoya koya, kutulara koya koya <laughs> hepsini de gönderdik. Evet, bu şekilde Ekveria. <laughs> Ekveria, evet Ekveria. Euphorbia ammak arkadaşlar. Çok özel bir kaktüs. Kendime de diktim. İlk defa geldi satışa bana. Bu şekilde Euphorbia ammak İstanbul yolcusu. Bu şekilde bir krasulamız var. Gördüğünüz gibi bunları çıplak kök yapacağım arkadaşlar. Bu şekilde saksılarıyla göndermeyeceğim. Hafif olsun kargosu biraz. Bu şekilde bir ekveryamız var. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Evet, bu şekilde bir pakeryamız var yine. Yedilik saksıda. Bu sefer küçük bir koli olacak galiba. Bu şekilde bir krasulamız var. Arkadaşlar çok özel. 3 adet geldi. Bir tanesi bu. Bir tanesini kendime diktim galiba. Son bir adet satışımızda mevcut. Ama bunun görüntüsü gerçekten çok güzel. Evet, Graptorusbimiz var. Gördüğünüz gibi çok güzel. Tomurcuklu, bol bebekli. Ben bu türde becerikli değilim arkadaşlar. Ben Graptorusbi yetiştirmeyi beceremiyorum. Bu şekilde bir ekveriyamız var. Gördüğünüz gibi yine bol rozetli, bebekli, çok sağlıklı.
Ve bu şekilde de bir bol çiçekler açan bir kaktüsümüz var. Evet, Murat Bey de güzel, sağlıklı, mutlu günlerde çiçeklerini büyütsün inşallah. Kahvaltılık sosları da afiyet olsun şimdiden diyoruz. Ve çekimimizin sonuna geldik arkadaşlar. Evet, ben hemen çekimimi bitirip kargo işlemlerime başlayacağım. Videoyu yükleyeyim YouTube'a. Evet. Başka bir çekimde görüşmek üzere demeden önce iletişim adreslerim arkadaşlar. Facebook adresim Leyla Gürsoy parantez Zehra. Instagram adresim Sukuley. Facebook grubum Kaktüs Sukulent ve Çiçek Çılgınları. Benimle bu sosyal medya hesaplarından iletişime geçebilirsiniz. Alışveriş için, sorularınız için her şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Videoma beğeni koyup videolarımı izler, yorum atarsanız da ayrıyeten çok mutlu olacağım. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.